TAİDER tarafından hazırlanan Bir Aile Şirketi, Bir Hikaye programımıza hoş geldiniz. Ben Sabancı Üniversitesi Yönetim Bilimleri Fakültesinden Yusuf Soner. Bugünkü konuğum Goldeks Tekstil ve Sönmez Neşriyat'tan iki şirket var. Süleyman Çalışkan. Süleyman Bey, sizi biraz daha tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Bahsettiğiniz gibi hocam iki şirketin de yetkilisi pozisyonundayım. Ben Süleyman Çalışkan. TAİDER geçmiş dönem Gelecek Nesiller eş başkanıyım. Şu anki döneminde de yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Sosyal Ben Vakfı'nda yönetim kurulu üyeliği yapıyorum. otuz bir yaşındayım. Goldeks Tekstil'in dördüncü nesil genel müdürü ve hissedarıyım. Sönmez Neşriyat, yani anne tarafımdan gelen işletmenin de üçüncü nesil yönetim kurulu başkan vekiliyim.
Yani toplamda yedinci nesilsiniz.
Toplamda yedinci nesil.
Çok güzel.
Evet.
Biraz karışık herhalde. Goldeks, Sönmez.
İki farklı aile var. Ben biraz detaylarını bahsedeyim. Goldeks Tekstil benim baba tarafından gelen aile işletmesi. Ben orada dördüncü kuşağım. Büyük dedem Malatya Darende köyünden yola çıkmış Adana'ya gelip önce pamukçuluk, daha sonra iplik, kumaş şeklinde tekstil tarafında bir yolculuk evrilmiş orada. Anne tarafından gelen Sönmez Neşriyat'sa belki hatırlayan olur. Eskiden Sönmez takvimleri vardı. Bir matbaacılık firması. Tabii şu an yerini daha çok gayrimenkul ve real estate'e bıraktı. Orada da üçüncü kuşağım. Şimdi konu biraz ilginç çünkü iki aile tarafında da beni seçtiler. <laughs> Şimdi baba tarafında hissedar ve yönetim kurulu başkanıyım. Anne tarafında yönetim kurulu başkan vekiliyim, hissedar değilim. Annem hissedar. O şekilde iki farklı aile, iki farklı dinamik yönetiyoruz.
Yani yedinci nesilsiniz. dört artı üç iki taraftan.
<laughs> Toplam yedi ediyor. <laughs>
Enteresan bir şey. İki taraftan iki farklı kültür geliyor.
Evet.
Melezler güzeldir zaten.
Evet, evet, evet.
Çok güzel. Peki Süleyman Bey, şimdi dördüncü jenerasyon malumunuz artık research'a bağlı olaraktan yüzde üç beş öyle bir şeyler kalıyor. Burada iki taraftan birden sonraki jenerasyonlara gelmiş iki tane başarılı işletme var. Demek ki burada bir yetiştirme konusunda da bir enteresan bir şeyler var. Sizi nasıl yetiştirdi aileniz?
Ee, Sizin de bahsettiğiniz gibi yani burada bir hikaye var artık. Bir aile işletmesi üçüncü ve dördüncü nesile geçebiliyorsa bana göre burada en önemli faktör e, kültürel miras olayının gelecek nesillere ve aile bireylerine iyi engaje edilmesiyle alakalı. Bu nasıl geldi diye sorarsanız e, benim çocukluğumdan başlayan bir hikaye bu. Baba tarafında ben daha aktifim. Daha doğrusu baba tarafındaki e, aile işinde daha dinamik, daha günlük operasyonların yoğun olduğu sanayi e, işletmesi, üretim olduğu için orada tekstil üretimi yapıyoruz. Biz dünya markalarına kumaş üretiyoruz. Orada kültürel işte entegrasyon çok daha yoğun oldu. Benim hikayeme gelecek olursak çocukluktan itibaren hani e, size de daha önce konuşmuştuk, aile işinin içine doğmak, Yani aile içine dahil olmak mı, içine doğmak mı? Ben içine doğanlardanım. Ama Allah var, bana bir seçenek de sunuldu tabii. Yani e, seçenek sunulduğunda ama zaten hali hazırda aile işletmesine e, hazır olmuş oluyorsunuz. Biraz böyle formaliteden bir seçim sunuluyor aslına bakarsanız. Yani hani sen de istersen tabii.
Son derece demokratik bir şekilde istersen aile işimizde çalışabilirsiniz.
<laughs>
Bu demokrasi çok önemli bir şey değil mi? Sizde demokrasi nasıl bir demokrasiydi?
Bizde şöyle bir demokrasi işledi. Ben Rusya'da okudum. Moskova Devlet Üniversitesi'nde. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin üniversitesine girip oranın anlaşması vasıtasıyla TOBB'un Rusya'ya gönderdiği öğrenci heyetindeydim. Sonrasında Amerika'ya gittim master yapmak için.
Peki Rusya'ya gitmeyi siz mi istediniz?
Ben çok küçüktüm. Yani on yedi on sekiz yaşlarındaydım. Yani ben tercih etmedim çünkü öyle bir farkındalığım yoktu. Ama iyi ki olmuş. Orada iyi bir ebeveyn yönlendirmesi olduğunu düşünüyorum. Bizim işte e, halefiyet planı diyorlar. Aslında bu zaten e, Anadolu şirketlerinin kültüründe olan da bir şeydir. Yani gelecek nesiller zaten çocukluktan itibaren e, işletmeye gelirler, giderler. Yazları biz çalışırdık fabrikada. Tabii bir e, gözetim altında, yani güvenlik açısından. O şekilde zaten e, üretimle ilgili fikir sahibi oluyorduk. Üniversite zamanı geldiğinde ise işte ailemin verdiği bir kararla, daha çok babamın e, ön planda olduğu, yurt dışında e, okuma. Beni niye Rusya'ya gönderdiler? Çünkü ben zaten İngilizce biliyordum ve çok büyük bir Asya pazarı, Türk orijin ülkelerden bahsediyoruz işte Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan gibi. Oralar Rusça konuşuyorlar. Rusya e, büyük bir coğrafya. Ukrayna'sı, Belarus'u derken ve o bölgelerde İngilizce çok tercih edilen bir dil değil. Bu sebeple benim Rusça öğrenmeme karar verdiler önce.
Çok önemli bir ders var burada. Hedef pazarınız Orta Asya, Rusya, özellikle Goldeks Tekstil tarafında. Bu pazarla kültürel bağı arttırmak için bir sonraki neslin bu kültürü öğrenmesi isteniyor. Ve bir sonraki nesil, yani on yedi yaşındaki çocuk nereyi ister? Amerika ister, İngiltere ister, Hollanda ister, Norveç ister. Bir sonraki nesli siz Rusya'ya gönderiyorsunuz. Muhtemelen o tarihte çok da mutlu olmamışsınızdır Süleyman Bey.
Olmadım. Ben de bahsettiğiniz gibi hani Avrupa isterdim, Amerika isterdim. Ki benim ablam da Amerika'da yaşıyor. Yani orada bir kapımız da vardı. Ama orada işte babam da hani bu kadar kolay olmayacağını ve bir işte serüvene ihtiyacım olduğunu düşündü ve beni Rusya'ya gönderirken mesela bizim aile kültüründe şu da vardır. Öğrenci ise bir kişi öğrenci hayatı yaşaması lazım. Yani ben Rusya'da yaşarken de işte bizim işte arabalarımız olmaz. Evlerde kalmayız. Öğrenci harçlığımız olur. Bu öğrenci harçlığını da bütçe açısından yönetmemiz gerekir. Hatta
İkinci ders, çocuğunuza istediği şeyi değil, ihtiyaç duyduğu şeyi vermek. Ve bu bolluk değil. Kendi çocuklarımın sınıf arkadaşı Rahmi Bey'in torunuydu Koç Lisesi'nde. Rahmi Bey'in torunu fotoğraf makinesi almak için para biriktiriyordu. Tasarruf bilinci verilmesi gereken yetişme esnasında enteresan bir noktadır. Çok hoş.
E, hatta hep şey derdi. Eğer kendi bütçeni yönetemiyorsan ileride başka insanların bütçelerini ve bir işletme bütçesini nasıl yöneteceksin? Hatta bir gün hiç unutmuyorum, biz anne bank diyoruz. E, <laughs> paramız bittiğinde ben annemden isterdim. E, annem de gizli gizli bana para yollardı. Bir gün babam yakaladı. Dedi ki ya ben dedi hani bilmiyor muyum yollamasını veya zaten o zamanın parasıyla aldığım beş yüz T L bir harçlık, herhalde şimdinin üç bin lirası falan mı oluyor? Yani bir öğrenci harçlığı ya da benim param mı yok? Çok amiyane tabirle. Yani demek ki bir şeyler yapmaya çalışıyorum vesaire. Ve ben şunu bilirdim. Harçlığım bittiğinde bir e, ekstra bir bütçe gelmeyeceğini ve onu yönetmem gerektiğini veya yönetemezsem de sonuçlarıyla kendim yüzleşmem gerektiğini ben bilirdim. Ve Rusya'da, Rusya'da yap, yapıyordum bunu. Dolayısıyla o bir noktada şeye evrildi. O kültürel entegrasyon ve değer bilme bir noktada yani.
Müşteri kültürü, tasarruf, değer bilme. Kiyosaki'nin herhalde çoğunuz biliyorsunuzdur, Zengin Baba, Fakir Baba diye bir kitabı vardır. Çok önemli kitaptır. Herkese bu yeni neslin yetiştirilmesi açısından tavsiye ederim. Orada der ki harçlığı kısıtlı vermenin ötesinde başka bir şeyden bahseder. Harçlığı nasıl kullanacağı? on harçlığın üçünü istediği gibi, artık ne demekse o, kullansın. Üçünü kendini eğitmek için kullansın. Üçünü tasarruf etsin. Birini de kendisi kadar şanslı olmayanlara yardım için kullansın diye de bir şey var. Şimdi benim bildiğim kadarıyla sizin öğrencilik zamanınız Rusya'da, Türkiye-Rusya arasının da bayağı bir heyecanlı olduğu zaman ve bir aksaklık oldu.
Öyle.
Ne oldu?
Uçak krizi oldu. <laughs> iki bin on altıda Türkiye-Rusya arasında bir diplomatik kriz patlak verdi ve işte Rus Rusya Federasyonu bu konularda da bize biraz benzerler. Yani milleti de toplumu da öyle ve dolayısıyla bizi ülkeden çıkardılar, Türk öğrenci heyetini. Biz Ukrayna'ya gittik. Ukrayna'da Odessa'da Meçnikov Üniversitesi'nde eşlenik alarak bir sömestr
Gene sizi Ukrayna'ya gönderen herhalde siz değilsiniz.
E, TOBB, TOBB hemen orada müdahale etti e, güvenliğimiz açısından ve Odessa'da bir dönem Meçnikov Üniversitesi'nde eğitimimize devam ettik.
Çok güzel.
Benim için şöyle iyi oldu. E, zaten benim planım da, yani ailemin bana çizdiği rota da sadece Rusya ile ilgili değildi. Rusya ve Orta Asya ile ilgiliydi.
Tabii.
Ve Odessa'dan sonra ben Orta Asya'ya geçiş yaptım. Staj dönemim başladı. Kazakistan'a gittim.
Gene siz isteyerek gidiyorsunuz değil mi?
E,
Babanızın hiçbir etkisi yok bu konularda.
hiçbir etkisi.
<laughs> Tabii. Demokrasi çok önemli bir şey tabii.
<laughs> Çok önemli. <laughs> Zaten ayarladılar sağ olsunlar.
Tabii.
Orada Kazakistan'da yaklaşık üç dört ay çalıştıktan sonra Kazakistan'daki çalıştığım şirket beni Kırgızistan ofise göndermeye karar verdi. Sonrasında ben Kırgızistan'a geçtim.
Birbirinden güzel ülkeler. Çok güzel.
Çok çok güzel.
on yedi, on sekiz, yirmi yaşındaki bir çocuk için.
Deneyim. Aynen. Gittiğim yerlerde yurtlarda kaldım ve işte az önce bahsettiğim gibi staj dönemi de mesela harçlık kestiler. Dediler ki sen artık maaşın var, stajyer maaşı.
Yani artık harçlığa ihtiyacın yok.
Güzel.
İlk defa kendi paramı kazanarak yaşamaya başladım. Yani tabii daha düşük standartlar, yani stajyer maaşıyla nasıl bir hayat yaşayabileceksiniz? Öyle bir hayat. Ama herhalde hayatımın en mutlu dönemlerinden de biriydi. Özgüven açısından bir insanın en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden biri bence. Hani ilk kendi parasını kazandığı an ve o kendi parasıyla ilk harcamasını, ilk evini tuttuğu zaman, ilk yemeğini yediği zaman.
Rahmetli Doğan Cüceloğlu hocam bir hikaye anlatırdı. Amerika'da bir eve misafir gidiyor. Evin çocuğu bir küçük çocuk. Sandalyeye tırmanmaya kalkıyor. Kimse yardımcı olmuyor. Doğan Hoca şöyle ittirip sandalyeye çıkartıyor. Ev sahibi oynatıyor. Neden çocuğun başarısını elinden aldın diye. İnsanların kendilerinin başarılı olması için bizim bu challenge'ları vermemiz lazım. Yeni jenerasyonlar biraz bir çelikleşmek için biraz kendi darbelerini almaları gerekiyor. Tabii kararında her şey. Sonra neler oldu? Okul bitti.
Okul bitti.
Sonra nerelerde çalışma hayatı?
Ben Amerika'ya gittim. Zaten babamla öyle anlaşmıştık. Yani ben Asya'ya gidiyorum, Rusya'ya gidiyorum ama okulum bitince bir Amerika'ya <laughs> gideceğim diye. Ablamla kaldığım dönem New York Üniversitesi'nde master için evraklarımı toparladım. Babam da bana dedi ki oğlum işte Amerika'daki üniversiteler Executive M B A için en az iki sene iş tecrübesi isterler dedi. <laughs> Ki doğru.
<laughs> Doğru.
Doğru. Dedi ki sen buraya gel. Bir iki sene burada tecrübe edin. Ee, sonra dön N Y U'da master'ına devam edersin dedi. İşte sekiz sene olmuş. Geçen bir baktım.
Hala gideceğiz.
Hala gideceğim <laughs> yani.
<laughs> Güzel.
Fikrim değişti. Şimdi burası benim için çok önemli bir kısım. Çünkü aile işine dönmeden önce ben hep e, yine amiyane tabir olacak sıkıcı buluyordum aile işini. İşte ben zaten o sırada işte New York'tayım e, veya işte Adana'ya gideceğim. Bir sanayi işletmesine gireceğim. Organize sanayi bölgesinde. Babamın arkadaşlarıyla gezeceğim, takılacağım. Kendi arkadaş grubuma veda edeceğim. Kendi düzenime veda edeceğim ve hayallerimden uzaklaşacağım diye düşünüyordum. Çünkü aslına bakarsanız Amerika'ya kadar gelmişim. Rusya'da da okumuşum. Startuplarla ilgileniyorum. O konuda hayallerim var. Bir gün bir telefon geldi ve babam bana sordu. Dedi ki oğlum hani karar senin, seçmekte özgürsün. Ama zaten biz işte geçen zirvede de işlediğimiz bir konu vardı. Paradoksları inceliyorduk. İnsanın yani özellikle gelecek nesillerin yani yaşadığı dilemmalar. Orada bir tanesini ben orada yaşadım. O da şu: sadakat, sadakate karşı da özgürlük. Şimdi sadakat tarafı aile işte sizi gönderiyor, en pahalı okullarda okutuyor. En iyi eğitimi veriyor, yurt dışına gönderiyor, master'ınıza gönderiyor ve gün geliyor sizin give back yapacağınız, artık aile işine destek olacağınız, aile de yaş alıyor bu sırada ebeveynleriniz. Bir anda hayalleriniz ve aileniz arasında kalıyorsunuz. Burada çok ciddi bir dilemma yaşıyor gelecek nesiller. Bunu ben de yaşadım. İlk başta dönmek istemedim. Sonrasında beni halam aradı. Babam saygı duydu. Ama dedi o zaman dedi artık buraları tasfiye etmemiz gerekir. Benim de yaşım geçiyor. Yine iyi bir düşün dedi. E, halam bana çok güzel bir şey dedi telefonda. Oğlum bak dedi hani sen daha aile işine Hani üretim sahası dışında hiç gelip de oradaki kültürü tam anlamıyla yaşamadın. Burada sadece baban değil, deden, büyük dedenin izleri var. Ve bunlar kültürel miras. Ben hep o zamana kadar miras konusunu e, materyallerle ibaret zannederdim. İşte arsalar zannederdim, fabrikalar, evler, şunlar bunlar. E, meğer benim kaçırdığım gerçek miras o kültürel mirasmış. Ve dedi ki halam, bunlar gidecek. Bunlar seninle beraber gidecek. Tekrar düşün. Ben geri dönme kararı aldım. Zaten o dönem işletmemiz, aile işletmemizde finansal bir darlığı da vardı. İhtiyaç da vardı bana. Geri döndüğümde şöyle dönüp arkama bir sekiz seneye bakıyorum. Hani iyi ki yapmışım. Niye? İşletmeye girdikten sonra işte büyük dededen bir nasihat, dedemle ilgili anılar, babamın nasıl yönettiği ve işte şu an çok trend olan bazı konular, işte çevreyle ilgili, işte sürdürülebilirlik vesaire, yeşil mütabakat falan. Dönüyorum bakıyorum otuz kırk sene önce israf kültürü adı altında biz zaten bunları yapıyormuşuz. Veya bir personel geliyor diyor ki ya sizin dedeniz beni evlendirdi, düğünümü yaptı. Bir başka personel geliyor diyor ki ya babanız bana araba aldı, kızımı evlendirdi. Mesela bunlar, bunlar bir değerdir aslına bakarsanız. Ve o aile işletmesinin yaşayan kültürel mirasıdır bu.
Bu kültürel miras konusu çok önemli bir başlık. Sadece bu ailenin iyi yaptığı şeyler olaraktan bakmayın buna. Ailenin kendi içinde problem çözme dinamikleri. Mesela Süleyman Bey'in halası tarafından ikna edilmesi. Bu aile işletmeleri literatüründe şu an en çok sıcak konu bu. Socio-emotional wealth diye geçiyor. S E W diye geçiyor. Bu çok kıymetli bir konu ve şey şu, gerekirse aileler socio-emotional wealth için finansal performanstan da fedakarlıkta da bulunuyorlar. Kendi bireysel amaçlarından da fedakarlıkta bulunuyorlar. Buyurun size bir tane örneği. Sonra ne oldu? sekiz sene çalıştınız.
Sonra TAİDER'i buldum. <laughs> Şöyle.
Sonra TAİDER'i buldunuz.
Sonra TAİDER'e gelmedi.
TAİDER'e gelmeden. Şimdi bu taraf güzel.
Evet.
Sizin yetişmeniz, burada bir yeni jenerasyonun inşa edilmesi var ortada. Yani gönderdim bir okula gitsin istediği gibi okusun değil. Bayağı bir satranç oyunu gibi planlı programlı yapılan bu hamleden sonra şu hamle diye bir inşa etme süreci var. İnşa süreci var. Ondan sonra şimdi bu inşa sürecinden muhtemelen Süleyman Bey'in aldığı dersler var. Ve bizim bu programı yapmaktaki temel amacımız da ailelerin yaşadığı deneyimlerden hepimize faydalı olacak dersler çıkarmak. Yeni nesilleri yetiştirecek ailelere neler tavsiye edersiniz?
Ya şunu tavsiye ederim. Öncelikle gelecek nesili yönlendirmek önemli. Çünkü az önce benim hikayemde de anlattığım gibi on sekiz yaşında bütün kararı eğer bana bıraksaydınız ben Adana'daki Çukurova Üniversitesi'nde eğitim almak isterdim. O zaman istediğim Peugeot iki yüz altı C C üstü açılır bir araba vardı. Çok hızlı reddedildi o bu talebim. <laughs> Bunu isterdim ve dolayısıyla orada daha lokal, daha başka bir hayatım olurdu. O yüzden ebeveyn vizyonu burada çok önemli. Ama bunu yaparken yine burada da bir denge var. Gelecek neslin hayallerini de göz ardı etmemek ve ona da bir saha bırakmak, seçim alanı bırakmak. Bazı işletmeler bunu aile anayasasıyla düzenliyorlar. İşte diyor ki özellikle büyük ailelerde İşte mezun olduktan sonra bir dışarıda başka bir işletmeye girsin. En az işte üç sene orada çalışsın. üç sene çalıştıktan sonra en az işte bir promotion, bir terfi almış olsun gibi böyle keskin çerçevelerle bunları düzenlemeye çalışıyorlar. Halbuki hem aile işletmesi hem hayat bu kadar keskin çerçevelerin içine alınabilecek kadar durağan ve e, lineer değil. Yaşayan bir şey. Çok dinamik, akışkan, şekil alan. Bu sebeple hani kendi gelecek nesillerini tanımaları ve onların beklentilerine ve hayallerine yönelik bir yol haritası, yani bir halefiyet planı oluşturmaları önemli. Çünkü günün sonunda baktığınızda bir gelecek nesil bir firmada üç sene kaldığında onun geri döneceğini de garanti edemezsiniz. Artık o insanın bir hayatı ve bir düzeni vardır. Hatta ismini vermeyeyim, bir firmada <laughs> bunu duydum. Çok fazla işte kuzen var. Bunların arasından bir seçim yapalım diye böyle bir kural koyuyorlar. Hiçbiri gelmiyor. üç sene yaşamışız, işte Londra'da yaşamış, işte New York'ta yaşamış. Yani işin bir de şey zorluğu da var. Yine az önce konuştuk. Yaşadığınız şehirlerden üretim tesisine dönmeniz. Sonuçta çoğumuzun üretim tesisleri İstanbul'un göbeğinde değil. Ofislerimiz İstanbul'da evet, ama Adana'ya, işte mesela bizim Emre diye bir arkadaşımız var. Londra'dan Karaman'a dönüş yapmış, Afyon'a, maden sahasına vesaire. Bu geçişler kolay geçişler değil. O yüzden gelecek nesili de burada anlıyor olmak ve sahip çıkıyor olmak çok önemli. Onun dışında gelecek nesili cesaretlendirsinler. Benim aile hikayemde de yani ilk büyük dedem işe başlarken bir işi batırma anı var. Ve sonrasında mesela büyük dedemin gelip hatta eşinin altınlarını satarak dedem ondan böyle fırça beklediği bir anda oğlum devam et. Bak bu senin kaybettiğin sermayen bu. Tekrar başla demiş. Mesela benim bahsettiğim senaryo bin dokuz yüz elli altmışta gelecek nesili, yani next gen'i cesaretlendirme gibi konular da var.
Bir gene bakın burada hikayenin gerisi çok enteresandır. Bir deneme yapıyor dede ve o deneme çalışmıyor. Bir hata oluyor. Tabii burada yanlış anlaşılmasın. Yeni jenerasyonun aklına gelen hatayı yapmasından bahsetmiyoruz. Üç tip hata var. Bir tanesi basit hata. Tabiri caizse aptalca hatalar. Bu hatalardan bahsetmiyoruz. Bir diğeri kompleks hata. Bir sürü faktör bir araya geliyor. Artık sizin kontrolünüzde değil ve bir hata ortaya çıkıyor. Bundan da bahsetmiyoruz. Akıllı hatalardan bahsediyoruz. Bilmediğiniz bir alana girmeye çalışıyorsunuz. Bu alanda bir şeyleri deniyorsunuz ve burada başarısız oluyorsunuz. Bu hatalar desteklenmeli. Bu niçin desteklenmeli? Yeni jenerasyonun kendi vizyonunu geliştirmesinde bu denemelere ihtiyacı var. Çok güzel. Başka ne tavsiye edersiniz?
E, şunu tavsiye ederim. Şimdi generation gap dediğimiz bir şey var. Yani kuşaklar arası fark, kuşak çatışması diye de çevriliyor bazen.
Evet.
Ebeveynler bazen bunu unutabiliyor. Zaten gelecek nesil bunu bilmez. Ama gelecek nesilden böyle bir beklentileri de olmamaları lazım.
Tabii.
Gelecek nesil şunu diyecek. İşte babam beni anlamıyor, annem beni anlamıyor. E, o bunu diyecek. Ama ebeveyn şunun farkında olmalı ki vakit geçtikçe kendilerini anlayacaklar. Mesela benim hikayemde bu var. Ben seneler geçtikçe ya babam, hani bir laf var ya, ya babam hiçbir şey bilmiyormuş. Sonra biraz yaş yirmiyi geçince ya babam bir şeyler biliyor. elli altmıştan sonra keşke babam olsa da bir tavsiye verseydi şu an.
Süleyman Beyciğim, elli yaşınıza biraz erken gelmişsiniz galiba. <laughs>
Ee, yani zamanla çok çok yani evet şunu fark ediyorum.
Çok kıymetli bir baba var, o yüzden herhalde.
İşte tepkileri, aldığı aksiyonlar, krizler karşısındaki duruşu, panik olmaması, bir yandan aile kültürünü koruyor olması ama bir yandan da hani bize sahalar açması vesaire. Zaman geçtikçe insan ebeveynini anlıyor. O yüzden ebeveynlere şunu tavsiye edebilirim. Hani bunu biraz zamana bıraksınlar. Gelecek nesil elbet onları anlayacak bir gün.
Zamanı gelmiş fikirler güçlü. Bazen bazı fikirler o zaman olmayabiliyor. O zaman biraz bir sabırlı olmak lazım. Doğru zamanını beklemek lazım.
Hatta bir örnek verebilirim vaktimiz varsa.
Hı hı.
Ben ilk işe geldiğimde işte babamın böyle hatırı sayılır arkadaşlarıyla çalışma biçimlerini ben hep eleştirirdim. İşte söz senettir kavramıyla. Ya baba derdim ya döküman yok bir şey yok falan filan. Yani senin arkadaşın ama ben böyle bir çalışma tarzı istemiyorum. Niye? Ben business okumuşum. Şimdi biliyorum az çok ticaret kanunu biliyorum. Sözleşmeler hazırlamak istiyorum. Çalışmak istediğim firmalar daha böyle dünya markaları, her şey resmi olsun şu bu falan. Hep bana anlatırdı. Ya oğlum hani yapacak olan her türlü yapar. Önemli olan o kişiye güvenmek. O işin başındaki kişiye. Şimdi sen markalar diyorsun. Hani bunlar hepimizin bildiği markalar. Ama işte gün geliyor konkordato ilan ediyor. Halbuki öyle bir pozisyonu yok. Bir gün hiç unutmuyorum babamı eleştirdiğim bir konuda haklı çıktı. İşte bizim az önce bahsettiğim gibi sözsüz senetsiz çalıştığımız ve çok büyük montanlı işler yaptığımız ve açık hesap çok yüksek krediler verdiğimiz bir firma battı. Şimdi aynı anda bundan daha böyle küçük ölçeklerde çalıştığımız bir marka vardı. O da konkordato ilan etti. Aradan bir süre geçti. Konkordato ilan eden gitti, kayba karıştı. Hiç dokunamıyoruz bile. Seneler oldu. Büyük bir ihtimal oradan bir tahsilat yapamayacağız. Ama babamın arkadaşı dediği adam evini sattı, arabasını sattı ki vermese vermez.
Borcunu öde. Tabii.
Ortada hiçbir sözleşme yok, bir şey yok. Ve borcunu ödedi. Orada anladım. Ha dedim demek ki babam bir şeyleri biliyormuş. <laughs> Yani
Çok güzel. Peki Taider'e gelelim. TAİDER sizin için ne ifade ediyor?
TAİDER bir başarı ekosistemi ifade ediyor bana. Yani bir ekosistemin içinde olmak çok önemli. Çünkü az önce de dedim ya, aile işine döneceğim zaman işte aklımdaki hep soru işareti. Ya şimdi ben babamın arkadaşlarıyla takılacağım. Çok sıkıcı bir hayat. Ben hiç bilmezdim dışarıda benim gibi, benim yaşadığım dilemmaları yaşayan, iç vicdan hesaplaşması yapan, yani işin duygusal boyutunu yaşayan başka başka gelecek nesiller olduğunu ben bilmiyordum. Taider'e tesadüf eseri girdim ve kendime bir ekosistem buldum. Bu da başarı ekosistemi. Çünkü ben bir noktada şuna da inanıyorum. Yani topluluklar, yani komüniteler, bir insan ferdi olarak başarılı olamaz. Bir toplulukla beraber yükselebilir. TAİDER aslında bunu sağlıyor. Günün sonunda biz yaptığımız, yani Next Gen eş başkanı olarak yaptığımız etkinliklerde de şunu amaçlıyoruz hep. Bir, insanlar yalnız olmadıklarını hissetsinler ve yaşadıkları problemin kendilerine özgü, sadece kendilerinin yaşadığı, çünkü bunu hissediyorsunuz bir noktada, diyorsunuz ki ya dünyada bu bir tek benim başıma geldi. Hani ve işin F B M boyutu da var. Taider'in bağlı olduğu, paydaşı olduğu Family Business Network altmış beş ülkede bunun gibi eventler yapıyor ve siz o eventlere gittiğinizde şunu da görüyorsunuz. Yani Şili'den bir gelecek nesille, Japonya'dan bir gelecek nesil veya Finlandiya'dan bir gelecek nesil Çok benzer problemler. Farklı değil.
Aynı problem.
Farklı değil. Ve bunu hissettiğinizde bir farkındalık geliyor. Ha evet, bu işin demek ki özünde bu var. Önce bir bunu kabul etmem lazım. Ve bunu nasıl yönetirim? Bizim mesela bir geleneğimiz var. TAİDER içinde birbirimize tavsiye vermiyoruz. Çünkü konu aileyle ilgili. Çok mahrem bir konu. Ve herkesin yaşadığı aileyle alakalı durumlar kendilerine özel. Oldukça hani kendine özgün, unique. E bu sebeple biz diyoruz ki biz vaka anlatıyoruz. Şimdi siz bu tarafın, bu işin akademi tarafındasınız ve çok durumsallık ön planda olduğu için ne kadar vaka dinlerseniz kendi ailenizle alakalı yorumlayabileceğiniz, belki entegre edebileceğiniz veya e, yapmamanız gereken bazı insanların da hatalarından çıkardığınız derslerle bu iş yönetilebilir hale geliyor veya farkındalığınız yükseliyor.
Peki şu konuştuklarımız içerisinde başka eklemek istediğiniz bir şey var mı Süleyman Bey?
Şunu ekleyebilirim. Şu an bize gelecek nesil diyorlar ama işte F B N'e göre kırk yaşın üstünde işte Navcan oluyorsunuz. Yani şimdiki nesil artık biraz daha aile işletmesinde stratejik noktaya gelmiş ve işte karar alan bir pozisyona gelmiş oluyorsunuz. Biz de yavaş yavaş Navcan olurken belki biraz da rolleri değişmek. Yani o gelecek nesil kabuğumuzdan çıkıp bizden sonraki gelecek nesillere yer açmak, saha açmak. Yani biz işte ebeveynseniz kendi evladınız için, bir kardeşiniz varsa belki onun için. Bunun da farkındalığını taşımak önemli. Çünkü bu bir illüzyon. Yani bir noktada hep ben gelecek nesilim olarak geliyor size. Ama bu yavaş yavaş değişiyor. Belki o olabilir. Onun dışında ebeveynlerimizi bence üzmeyelim ya. Yani e, <laughs> ben hep şeyi düşünüyorum, böyle eski ben olsam, böyle on yıl önceki halime gitsem, e, hep deriz ya işte çok farklı kararlar alırdım. Hani bana sorarsanız ne karar alırdım diye. Ya ben hiç saygıda kusur etmedim. E, ama biraz şu an daha iyi anlıyorum ebeveynlerimi. Bir noktada ben de onlara bir saha bırakırdım. Yani onların bana bıraktığı sahayı ben de onlara bırakırdım diye tahmin ediyorum.
Çok güzel. Bu onlara da saha bırakırdım konusu önemli. Çünkü hani NextGen'in NowGen haline gelmesi için NowGen'in bayrağı devretmesi lazım. NowGen'in yapacak başka işi yoksa nasıl devredecek bayrağı? NextGen'in NowGen'e alan açması lazım. Şimdi Süleyman Bey çok enteresan bir örnek. Çünkü kitaptan biraz daha farklı bir yetişme hikayesi ve bu bakış açıları da unutulmamalı. Birinci bakış açısı. Tabii ki çocuğumuzun kendi hayatı, kendi hayatını kendi seçimleriyle yönlendirmeli. Ama tamamen bu seçimleri serbest bırakmanın on altı on yedi yaşında bir insanın yanlış seçimlere gitmesi, kolay yolu seçmesi yönünde sonuçları da olabiliyor. Ve Süleyman Bey özelinde hafiften de olsa demokratik bir zorlamanın iyi sonuçlar verdiğini görüyoruz. Bu kitaba ters aslında biraz. Bir noktadan sonra normalde literatürün tavsiye ettiğinin ötesinde bir yönlendirme var burada. Ama iyi sonuçlar da verebiliyor. Demek ki doğru yönlendirme varsa biraz daha fazla yönlendirmek mantıklı.
Bu birinci ders. İkinci derse bakarsak yetişme esnasında kaynakların bol olmasının lehte değil aleyhte sonuçlarıyla çok karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla kaynakların kısıtlı tutulmasının gelecek neslin yetiştirilmesinde önemli bir yeri var. Üçüncü derse gelirsek, bu üçüncü derste aslında ben genele yönelik olaraktan katılmıyorum Süleyman Bey'e. Dışarıda çalışmanın çok da iyi bir seçenek olmadığı yönünde bir tez konuldu ortaya. Süleyman Bey'in case'inde doğrudur, vakasında doğrudur. Ama diğer taraflarda bir profesyonelin hayatını öğrenmek açısından bir avantajı var dışarıda çalışmanın. Artı geri döndüğünüzde size olan saygıyı hızlı temin etmek açısından bir faydası var. Tabii burada Süleyman Bey'in özel durumu, Süleyman Bey'in o zorlanmayı vaktinde Rusya'da, Kazakistan'da, Kırgızistan'da yaşamış olması. Ben onu dışarıda çalışmak olaraktan değerlendiriyorum sizin vakanızda. Süleyman Beyciğim, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir e, oturum oldu.
Evet.
Gerek Goldeks Tekstil'de gerek Sönmez Neşriyat'ta çok başarılı bir meslek hayatı ve en az sizin kadar kıymetli çocuklar yetiştirecek bir aile hayatı diliyorum size.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum ben beni davet ettiğiniz için.